Merhabalar, bugün XenonSmart akıllı yaşam ürünlerinden biri olan akıllı kapı kilidi hakkında sıkça sorulan soruları cevaplayacağım.
Montajı zahmetli mi?
Hayır, cihaz tamamen kablosuz çalıştığından dolayı montajı oldukça zahmetsiz ve basittir. Doğru ve tam montaj için kullanım kılavuzundaki veya kurulum videosundaki adımları takip etmeniz yeterli.
Anahtara ihtiyaç duymadan kapıyı nasıl açar?
Kutu içerisinden çıkan 3 adet RFID kart, parmak izi, şifre ve mobil uygulama gibi yenilikçi yöntemlerle kapınızı açabilirsiniz.
Akıllı kapı kilidinin pili biterse ne olur?
Pil tükendiğinde kutu içerisinden çıkan her kapıya özel olarak üretilen mekanik anahtarla kapınızı açabilirsiniz.
Uzaktan kapımı açabilir miyim?
Akıllı kapı kilidi Bluetooth teknolojisiyle çalışmaktadır. Kapınızı uzaktan yönetmek için ağ geçidini ayrıca satın almanız gerekmektedir.
Misafirlerim için geçici yetki oluşturabilir miyim?
Evet, yalnızca belirlediğiniz zaman aralığında geçişe imkan verecek geçici şifreler oluşturabilir, ziyaretçilerinizi anahtar zahmetinden kurtarabilirsiniz.
Geçiş kayıtlarına nasıl erişebilirim?
XenonSmart mobil uygulaması aracılığıyla geçiş kayıtlarına rahatlıkla ulaşabilirsiniz. İşlem zamanı ya da türüne göre geçiş kayıtlarını görüntüleyebilirsiniz.
Otomatik kilit özelliği nedir?
Akıllı kapı kilidi giriş yapıldıktan sonra bir sonraki giriş için yeniden kullanıcı erişim izni talep eder. Böylece kapının her kullanımda yalnızca yetkili kullanıcılar tarafından açıldığından emin olabilirsiniz.
Birden fazla kullanıcıya erişim izni verebilir miyim?
Elbette 100 farklı kullanıcıya kadar erişim izni sağlayan güçlü hafızası bulunur. Ürünle ilgili merak ettiğiniz başka sorular varsa yorumlarda belirtebilirsiniz.